Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın dokuzuncu bölümüyle beraberiz. En son e, şey yapmıştık. Oda yapıyorduk. Ben biraz önce bir bölüme başlamıştım ama bölüm mahvoldu. Evet, mahvoldu. İşte o yüzden bir daha başlamak zorunda kaldım. Biraz ağaç kesmiştim şuradan. Ee, odun lazım sandık odası, sandık odası diyorum. Chest odası için. İşte odun kesmiştim. <clears throat> Arda arda üç dört kez oda baskını yiyince ben de sinirlendim. Kapattım videoyu. Sonra şimdi bir daha başladım. İşte zırh yapmıştım. Başlayalım. Zırh yaptık. Şu altta gözüküyor zaten. Hemen odun toplamıştım. Ah. Şöyle kapatalım. Aa, benim burası niye böyle biraz karanlık? Bunlar da en son taş başlıyorduk. Ben taşları aldım. Burayı taşlarla full kapattım. Toprak toprak vardı. Böyle sandık yapacağım şimdi ben bir sürü. Artı şuraya. Şöyle. Şöyle koyalım. Güzel oldu. altmış dört tane, sekiz tane sandık yapalım. Tabii şunların üstüne birer tane daha koyacağım. üç tane oldu. Şunları ikişer tane daha koyduk mu? Artı bize deri var mıydı? Nerede deri? sekiz tane mi? Hem acil direkt bulmam lazım. Böyle şu sandık odası tamam artık. Ee, bir, ben o sandık odası yapmadan önce bir gideyim. Biraz inek bulup geleceğim. altmış tane çok. yirmi tane alayım yanıma. Ne olur ne olmaz. Artı bir de birazcık çit yapacağım. Hemen küçük bir alan hazırlayalım, hazırlayalım inekler için. Bayağı uzaklaşmayı düşünüyorum. Artı bir pusula yapsam mı? Pusula yapımını da göstereyim. Abi harita nasıl yapılıyordu?
Sanırsam şöyle yapılıyordu pusula. Aynen. Bunun etrafına da kağıt koyunca harita oluyordu. Ben kağıt yapsam şunu al. Şunu al. Ee, şekerlere şöyle üç tane kağıt oluyor. Bir tane daha yap. Beyler ben hemen bakayım nasıl yapılıyordu, unuttum. Geliyorum hemen. Merhaba beyler, geldim. Baktım. Aa, böyle gözüküyor tam. Ama neden olmadı ben de anlamadım. Yapacak bir şey yok. Koyalım kağıtı. Ee, deri koy. Ee, şu şeyleri koy. Yemeğimiz falan var. Kızıl taşları koyacağım. E, tamam. Çit hazırlamıştık biraz. Şunu al. Çit kapısı nasıl yapılıyordu? Aynen. Hemen dışarı çıkalım. Akşam olacak zaten. Akşam da küçük bir alan yapalım. Hemen uyuyalım. Ha, bu arada şey de yapsaydık. Uzun sürer. Boş verin. Ee, şuradan biraz şöyle kazıyalım. Kaç tane var? on altı. beş, beş, on. Ee, kaç? üç, dört, dört, sekiz. Ben şöyle çekiyoruz. Bu kadar yetti. Yapacak bir şey yok. Şurayı şöyle yapıp daha büyük yapabiliriz. Şuraya çit kapısı koyacağım. Keşke orayı doldurmasaydım. Hemen kır hadi. Moblar çıkmadan. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle, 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 şöyle. Yine bir trollük. Şunu al. Şunu al, şunu al. Tamam, inek içinde yaptığımız yer hazır. Şimdi böyle yaptık. Şimdi hemen gidelim bir yatağımıza uyuyalım. Şu ilk doğduğumuz yerlere bir gitmek istiyorum. İnşallah kaybolmayız. Çünkü inek çok lazım olacak. <laughs> Horror yazacaktım. Şu pusulayı al. Bak kapatalım evimizi.
Burada mı? Hayır, bu benim doğduğum yer. Oradaymış lan. Doğru, ben buradan böyle gelmiştim. Şimdi yardıralım be doğduğumuz yere. Şöyle gidelim. Yalnız kaybolmazsak iyidir. Kaybolursak kötü olacak çünkü. Buralar nereler? Biz buralara gelmedik. Aha da inek. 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 İki tane. Evet, çok sevindim şu anda. Üç tane. Evet, inekler. Çok güzel beyler. İnek de bulduk. Koyun da var. Boş ver koyunları. İnekleri al sadece. Üç tane inek bulduk. Çok güzel. Gel lan lan buraya. Şşt, şşt, hadi gel. Sen de. Sen de. Beyler hadi geliyorsunuz, gidiyoruz. Artık geri yuvanız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çok sevindim beyler. İnek şart. Gel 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 bir bir. Tam da üç tane vardı orada, ne hikmetse. Başka inek göremedim. Hadi gelsene. Gelmiyor mu? Geliyor mu? Hadi lan. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel beyler, hiç ben de şşt. Bak şu eleman çok arkada kalıyor. Gerizekalı. Gel. İnek işte. Allah'ın ineği. Bak geri gidiyor bak. Bak bak bak. İlla. Heh gel. İnek bulduk be. Allah çok güzel. Olur oldu. Hadi gidelim. Ha, üçüncü eleman da geliyor.
Buz biyomunun güzel, buz biyomu diyorum, kar biyomunun inekleri sudan geçirirken boğulma riskleri yok. Hadi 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 gel gel gel. Bak ya bak ya. Hadi gel. Allah'ın iyiliği. Tövbe estağfurullah. Gelmiyor mu? Bak elimde yirmi tane wheat var. Hadi gel. İnek işte. Pişt bak wheat. Bak geliyor. Abi sen, sen nereye gidiyorsun? Gel. Abi yine mi kaldın ya? Ha, bırakacağım şimdi ha. Hadi bunlar yine biraz akıllı da bu mal iyi mal. Kaliteli mal. Bunun eti güzel olur, kaliteli malın eti. Bunlar akıllı mal, bu kötü mal. Helal inek bulduğumuz çok güzel oldu. Aha kırmızı mantar da buldum. Çorba yaparız. Çorba yapmadan önce abi aç kaldıysanız böyle karanlık ağaç biyomundaysanız yapmanızı e, ben sizin yerinizde olsam mantardan benzin yapardım. Şişt, gelecek misiniz? Bakın ballar. Şşş, bana bak lan. Abi diğer inekler de gidecek şimdi. Heh, gel. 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 Hadi beyler. Hadi kıs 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 kıs. Gel oğlum, gel oğlum. İnşallah doğru yoldayızdır. Bir de evi kaybetmek istemiyorum. Hadi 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 hadi. Böyle böyle hep duruyorsunuz. Terbiyesiz inekler. Senin orada ne işin var? Şimdi size çok zor bir tırmanış yapacağız. Gelin beyler. Zor tırmanış başlasın. <clears throat> Bunlar hangisi kadın hangisi erkek onu da bilmiyorum. Gel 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 gel. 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 Bili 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 gel. Ah, tren gibi geliyorlar. Aha. Bir şey gördüm. Aman tanrım. <laughs> Gel gel gel. Evimde gözüktü. Hadi yavrum, hadi yavrum. Az kaldı. Az kaldı, hadi. Hadi az kaldı, gelin. Geri zekalılar. Hadi lan gelin artık. İnek. Bunlar da mal çıktı. Ha sen de mi maldın lan? Hadi o mal, onu biliyorsun, sen de mi maldın? Utanmıyor musun hiç? Ha bu çocuk bak. Diğer ineklerin etrafında döndürüyor. Bak gelin lan. Evim de orada. Benim evim oradaysa şurada oğlum o zaman. Gelin çıkmayın boşuna. Hadi yavrum. Şöyle hafif hafif yavaş yavaş gidelim. Bizi evimin içine alayım mı lan? Siz madene kaçarsınız. Gelin lan şurada. Ay evimize de geldik. Hadi hadi. Birden fazla getirince sıkıntı oluyor ya. Mallar bunlar. Yaban ineği. Nasıl böyle. Hadi gel yakala yakala yakala. Tıks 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 tıks. Hadi ne oluyor? Gel. Gel. O bak buğdaylar. İnekler. Bekleyin lan. Bekle. Lan kodum. Gelebilirsiniz. Sen de gel. Gelsene. Gel. Lan oğlum dur dur dur. Geliyoruz lan. Şimdi size ödül verelim. Ha ha mallar. Ne mal çıktınız lan. Oo bebek. Bebek. Ula bebek. Kılıç. Öldüreyim lan. Öldüreyim mi? Fake attım. Vere vere ver. Beat the bere beat vere vere ver. Smoke weed every day. Neredesin? Oha deprem oluyor sandım lan. Yan komşu bahçesinin kapısını mı ne kapattı? Tofur tofur bir ses geldi, korktum. Ses belki size de gelmiştir, ne bileyim. Akşam yatarken bazen kapatıyor öyle. Korkuyorum, anasını satayım. Beyler inek bulduk. Bu bölümü burada bitirelim mi? Şu chest odası için şey yapayım. Ee, şu inek bulduk artık. Oradaki derileri kullanabiliriz. Sıkıntı çıkartmayız.
Bugün size item frame yapmayı göstereyim. Ee, deri, kağıt, şeker kamışı al. Abi şeker kamışlarını dışarı bir yere ekmem lazım. Evet, şöyle, şöyle, şöyle. on iki kağıt işimi görür. Dur lan. Kağıt niye yaptım ben? Kafama tüküreyim. Ağaç kesmem lazım. Benim kafa üç yüz, beş yüz. Abi ağacım da yok lan, taş baltam var. Demir balta, ay, ağacım da yok diyorum ya. Üf, demir balta yapayım. Hemen gitmeden şuradan bir tane ağaç keseyim. Bir tane ağaç görür. Bere bere bep. Kesiyoruz. Kes tıraşı, ver gazı. Neredesine oynuyoruz. Ben şunu da kes, kırılsın şu. Abi. Dırırı, dırırırırırırırı, dırırı. Güneşi izliyordum. Yine bir gün sona ermişti. Bugün inek bulmuştum. Çok mutluydum. İnekler, sizi kafanıza tüküreyim diyordum. Neredesin? Bakayım, e, sanarsam şunu şöyle koyuyorduk. Evet, eşya çerçevesi. Aynen işte ben bunu istiyordum. otuz iki tane. altı kere altı, otuz altı değil lan. altı kere altı kaç yapıyor? altı. Bir dakika bakayım. Evet beyler geldim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane lazım bize. Ee, ne yapacağım? Şöyle biraz daha yap. <coughs> Özür dilerim. Görüyor musun? Abi çerçeve değil, deri. Ee, hemen koyalım item çerçevesi. Tane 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 papi. Şunları şimdi koymayacağım. Koymayacağım değil, koyamayacağım. Ben koymayı seviyorum. Ben de bilmiyorum. Abuk subuk konuşuyorum beyler. Bakmayın siz bana. Ben niye şimdi bunları şey yaptım ya?
Yine demirim azalmış. Arkada kardeşim isyan ediyor, ne oluyor ben de bilmiyorum. Şimdi bir bloklar yapacağım. Blokları da bunu koyacağım. Daha güzel olur. Şuradaki bloklar. Koy, yapıştır abi. İki tane chest var. Şunları şöyle bir al. Şu, bir de şu ganimet al şu kitabı. Şöyle al abi hepsini. Ee, şu blokları aç. Şuraya toprakları yapıştır. Şuraya kırık taşları yapıştıracağız. Kırık taş değil mi? Kırık taş. Kırık taş. Kırık taş. Gravel koy şöyle taşları. İşte tahtalar. Tamam. Ve edit eşyalar falan. Karışık editler. Yani şunu koyacağız. Şunları da şunu koy. Alt zırhlarını da şuraya koy. Name tagleri şuraya koy. Tamamdır. Bunu da buraya koyalım. Artı şuraya bir tane yemekler. Şunları da al. Şuraya bir madenler sandığı da koyalım. Altın koyacağım. Al. Şuraya madenler. Kır abi, kır abi. Evet şimdi şuraya şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu at. Şu item chest yaparım. Sapling. Şunu koy, şu altta da yiyebil yiyebilenleri, yenilebilenleri. Şu büfteği yiyeceğim. Dursun üstünde. Şu dört tane sandığı şunu şöyle yapıştır abi. Şunu da şuraya koy. Şöyle.
Karışık. Şu moblardan düşenleri koy abi. Mob koy. Arrow koy. Barut koy. Bunu koy. Belki lazım olur elbet. Şuraya sekiz tane kalmış. Şunları koyalım. Burası karışık. İşte bir tane cam şişe koyayım karışık. Amaçlı. Hayır, cam şişeyi geri ver. <coughs> Özür dilerim. Ee, item. Itemlar falan. Ee, makas koyalım. Bunu koy. Kovayı koy. Başka. Üstümü şöyle ayarlayayım. Bunların haricindekileri koyacağım bir daha. Şunu da koy abi. Ee, on dört tane şundan varmış. Feather var. Bunu da koy. Şuraya bir karışık. Şuraya şöyle karışık koy. Buraya genelde karışıkları koyacak bir şey kalmamış zaten. Yani şuralar da şimdilik boş. Ee, bunlar. Düzeltiriz yakında onları da. Güzel oldu. Ee, buralar boş kaldı. Böyle. En azından şuradaki şeyler gözükmemiş olur. Altı da boş, tamam. Şöyle yaparız. Artı şu dışarı bir bakayım. Karanlık beyler, bu bölümü burada bitirelim. Chest odası yaptık, inek bulduk. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.